Evet arkadaşlar, yeni bir videoyla baş başayız. <laughs> Şu an ineklerimiz yine bir çay keyfi. Maşallah maşallah maşallah. Allah olmayanlara da versin. Gözü olanın gözü de çıksın. İnşallah. Arkadaşlar, herkese selamlar, sevgiler, saygılar, hürmetler. Arkadaşlar, eskiden bizim aşağı yukarı 130 tane, 200 tane hayvanımız vardı. Bizim köyde yani yayılan. Ta buralara kadar çıkardık arkadaşlar. Onun için şey yaptık işte. Kimisi evlendi, kimisi geçti gitti. Ondan sonra kimisi gurbete gitti. Gurbet ellere hani çalışmaya, didinmeye. Onun için bir tek ben kaldım. Ben de böyle işte video çekiyorum ki hani size bir katkım ola, köyümüzü tanıtam. Teşekkürler. Herkese görüşmek üzere.